Vize Randevu Merkezi Litvanya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Litvanya vize ücretleri. Litvanya vizesi almak için Schengen vizesine dahil olan bu ülkede 80 euro tutarında vize ücreti ödenmesi gerekmektedir. 6-12 yaş arası çocuklardan 40 euro tutarında vize ücreti alınmaktadır. 0-6 yaş arası çocuklardan vize ücreti talep edilmez. Vize başvurusu için gerekli evraklar: Pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son 3 aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.